Evet, A D Sion. Böyle bir takıma baktım. Karthus ve de Vlad pickleri vardı. Hafif tanklık, hafif de A D lazım takıma diye. Hibrit gitmeyi düşünüyorum bu el. Bakalım nasıl olacak. Çünkü sete karşı tank gitmek en sevmediğim şeylerden biri açıkçası. Hele de bazı manyak setler var. Mahvolmuş gidiyor. Düz vuruş atmaya çalıştığı an ve şimdi. Çok güzel. Aa, yakalandım.
Bence win orası.
Win değil ya. E'sini çok bekletti ya.
Ölüp kesersin belki diye düşünüyorum.
Engage'de ölüp keserim, onda sorun yok. Sion zaten. Sion gibi karakterlere oynarken sevgili arkadaşlar. Yapma be. Dojlarım dedim ama onu. Aldın mı? Aldın mı? <laughs>
Helal.
Uh, hızlı T P. Şimdi ne diyorduk? Kusura bakmayın kendimi tekrar ediyorum ama Sion gibi karakterlere oynarken sevgili arkadaşlar, yani koridorda adamı dürtmek adına bir yeteneğiniz varsa rakibin sizin minyonunuza ne zaman vuracağını tahmin etmeniz gerek. Mesela gelecek şu minyona bir tane vuracak. O yüzden düz vuruş animasyonu içerisindeyken adam, bu arada ben çime niye oynamıyorum? Çok güzel çıktım ben buradan. W atacak.
Buradayım buradayım.
Çıktım.
Kovala, kovalarsa çok iyi.
Gir. Giriyor musun? Ah, my bad ya.
Belki belki. W'su var değil mi?
Tamam tamam tamam.
Yok ya.
Flash'ı da var.
Oo, burada hala bu.
Şu an ittirmem lazım koridoru, gelemeyeceğim.
Eleman burada.
Aman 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 brother.
Flash'ı yok, flash'ı yok, kestik bunu.
Tak. W ile de dürtseydim.
Aa, kata geliyor, çık.
Alırız ya. Kim geliyorsa alırız.
Kata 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 kata. Kata kata.
Tamam alırız. Ne yapıyor bu? Ya set oynuyorsun lütfen ya. V P. Şimdi sevgili arkadaşlar, set gibi şampiyonlar. Sion'a karşı bir deşi, bir atılması, bir docu olmayan şampiyonlar aslında güzel bir matchup. Hayır ya. Çok güzel. W'sunu da harcadıysa bitti. Tak. <laughs> Çok güzel bir reset. İşte set çok güzel dürtülüyor ya set. Daha da koridora yürüyemez bu adam.
Güzel gidiyoruz. Shutdown verdik baya biraz. Fena değil.
Çok güzel. <laughs> Flash attı. <laughs> Ne yapıyor bu şu an?
Buralardayım.
E attın.
Buradayım.
O kadar kötü oynadım ki var ya. Ah! Elim ayağıma dolandı ya orada.
Evet ben.
My bad ya.
Vay burada, kata burada.
Bro keşke bana salsaydın onu ya.
Neyi salsaydın adam burada. Evet.
Çok güzel. Alın o katayı, flash'ını da harcadık. Her zamanki gibi oynuyorum ya. Sette flash var mı acaba?
Gibi ben aldım ben o.
Bayı da gördük. Çok güzeldi. Bir stun. Ölüsün sen. Ölüsün sen. Bravo, güzel dojladı. <laughs> Wow. on bir seviyeyi sekiz seviye set. Yani bir şey demeye gerek yoktur sanırım. Benim bu kayaları da bunları da minyonları da almam lazım.
Burada görüş vardı bu arada.
Ee, var mı bana yardım?
Çok uzaktayım.
Manam yoktu ya.
Büyük shutdown, büyük shutdown vardı orada. Bir geliyorum.
Aldın mı? Tamam mı? Hop.
Oy.
Şunu ben bir pingleyeyim. Easy beş gold. Burada millet canıyla uğraşıyor. Ben de totem pingliyorum. on bir seviyeyim. Karşı Nami yedi seviye. Yani bu arada rünümü yapamadım sevgili arkadaşlar. Rünün ikinci sayfası yanlış oldu. Yoksa her zaman için tahrip girmek gerekiyor Sion'a. Kim gelir? Bana kata gelir, evet. Ah. O bu minyonlara da kalacak bu. Merhaba. <laughs> Uh. Aa, büyücü ya. Ben bu çime oynamaya devam edeceğim şu anda. <laughs> Vlad'a bak. Adamların base'ine girseydi bari. Yok, öyle bir şey yok.
Herkes bende. Siz ne yapıyorsunuz diyecek.
Mesela bak şu anki gibi.
Herkes geliyor şu an orada. Herkes orada.
Değil mi? Ben de buradayım. Ben de buradayım.
Ya nereye?
Çok çok fena koşuyorum.
Aa! Ne? Sinsi pençe kullandım orada, gördünüz mü? Ya çok istiyordum ben ona Miya ama ya.
Evet, evet.
Ağlamak istiyorum. Yani var ya. Ah! Güzel güzel. Çok bir param yok ya. Teleport atmak için en güzel gördü beni. En güzel minyon topçu. Çünkü sizin topçunuzun karşı minyonlara vurması demek minyon kaybetmeniz demek. Girecek şuraya. Ya var ya, ciğerini biliyorum ya ben bunların. Şöyle bir bakıyorum karşı takımdan bana kim geliyor diye. Hiç kimse gelmiyor. Şurada Vi'yle görüşürüz muhtemelen, evet. Tak. Hayır ya.
Ölüşe bak ya.
Yeter ya. Gerçekten yeter yani. Adam bir canla kaçtı orada. Çok şanslılar. Çok şanslılar. Tabii ki de ben bir Sion oyuncusu olmadığım için Sion'un hasar limitini bilmiyorum. Öldü. Ice. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bu oyunu ben taşıdım. on iki Warwick hiçbir şey değil. Benim koridorum sayesinde öne geçti. Ya sur verdiler.
<laughs> on iki Warwick hiçbir şey değil.
Gül sen gül. Gel de kilimi çal. Orada çatır çatır üç kişiyle kapışıyoruz topta, katalı matalı. Adamı öne geçiriyorum. Benim koridorun X P'lerini sömürüyor. Ondan sonra <laughs> he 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 diyor. S artı almışımdır bu el ya. Son ölüşümle birlikte S olabilir biraz ama S artı, evet. Ellerinize sağlık sevgili arkadaşlar. Sion da böyle bir şampiyon. Kendinize çok iyi bakın. Oynatma listelerine bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. bir beş sıfır beş K hasar set. İyi günler diliyorum. Daha da bir şey demeye gerek yok ya.